Evet sevgili izleyicilerimiz, konumuz Adana toplu taşımacılık. Bir türlü çözülemeyen Adana toplu taşımacılık e, sorun olmaya devam ediyor. En son yaşanan şehit ailesiyle şoför arasındaki münazara neticesinde dediler ki ne, e, eğer toplu taşımadan parayı kaldırırsak, yani kart, kart kullanımını e, yoğunlaştırabilirsek sorun çözülür dediler. Bunun için on beş Mart tarihini e, belediye baz aldı. Sonra süreyi bir hafta uzattılar. E, ama e, Mart bitiyor. Hala para kullanılıyor. Zannedersem bu paradan da vazgeçmeyecekler gibi. Çünkü toplu taşımadaki özel halk otobüsleri e, paranın kalkması dolmuşçularla, yani özel halk otobüsü arasında haksız rekabet doğuracağından e, söz ediyorlar. Ama e, bu ücretsiz taşımalarla ilgili e, e, özel halk otobüslerinin e, yaşadığı sorunlarda e, şikayetler gelmeye halen devam ediyor.